Kalmış.
Ne oldu? Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Başak ve omuz dekoltesiyle beraber oturuyoruz.
Seni ancak mutlu eder.
Peki bu akşam ne var?
Sen çal kapımı.
Saat 20'de başlıyor.
Yani 21 dakika önce başlamış mı oldu?
Ah, oldu mu? O kadar.
Ne var bu akşam?
Sen canlı yayında mısın şu an?
Ha, bu canlı yayın mı oluyor? Canlıyız. Canlıyız. Akın bu akşam ne var?
Akın hazırmış.
Canlıyız. Burak? Ömer? Selçuk?
İzlemeyen pişman olur.
<laughs> Baran?
Çok az vaktiniz kaldı.
Engin?
Heyecanlı bir bölüm.
Woo! Halil?
Biz de yetişmeye çalışacağız.
Evet. Burak? Bir şey diyeceğim mi?
Ne var bu akşam?
Peki en sevdiğin oyuncu kim Burak bu sette?
Onlara girmeyelim ya. Onlara girmeyelim.
Şu an arkadaşlar bu iki güzel insanın yakınları çekilecek. Ve ben bu güzel insanın yakınını çekeceğim. Sizinle. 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 Kayda mı gireceğiz?
Evet.
Sakın. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Bir öpücük yollar mıyız herkese? Özgür öpücük, Özgür.
Sadece el sallamak yok, öpücüklü.
Öpücük, hadi herkes öpücük, öpücük, öpücük. Öpün ya, öpün hadi. <laughs> Kemal, Burak.
Ben yokum abi. Niye gösteriyorum?
Ha işte Selçuk ya, Selçuk ya. Sizi seviyoruz. Bye bye Hande.
Bye bye.
Bye. Bye. Bye.